Bismillah ya Allah. Evet. Şöyle incecik dinleyelim, tez kalsın.
Hı hı.
Heh. Sağ ol bacım, sağ ol. Kapatma değil mi? Öylecik dursun.
Tamam canım.
Komşuların salçalarını da çekeyim.
Hı hı.
Bir tarafta salça, bir tarafta bulgur.
Hı hı.
Allah daha ne etsin?
Hı, melemenlerini de çek.
İncecik oldu değil mi? İyi oldu.
Hı hı. Hı hı. İyi. O bir solukta kurur.
He?
Kurur o akşama.
He. Biraz kurursa şeye, balkona götürürüm.
Hı hı. Kurur, kurur, ser. Hı.
He. Biraz kuru çekerse kendini. Ay. Her birinin sebebi Allah'tan. Allah güle güle yedirsin ya Rabbim. Dursun incecik. Dur. Benim hamarat karılar, hamarat. Bu ne kadardan çıktı yeter? beş kilo mu? on kilo mu?
On beş.
on beş kilo.
He, ne yapmışsınız ya. Kolay gelsin.
Hı? He.
Bu da böyle oturuyor hanım kız. Yoruldu, iş gördü.
Heh, karıştır bacım, karıştır. Hı.
Kıynaşmaya kalk.
Masayı senin oğlan yaptı bak. Görüyor musun?
Kimin oğlu?
Senin torun.
Boy ayaklarını ona yaptı.
Hı.
Üstü vardı.
<laughs>
Benim Hı?
Şey.
He.
He güzel olmuş. Vallahi nasıl güzel kaynıyor değil mi? Pıtır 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 kaynıyor.
Nasıl o iyice ezilecek.
Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Hoş geldin, sefa geldin.
Allah e, bereketini artırsın.
Biberini sonra mı koyuyorsun Eke?
Bacı buna biber koyunca şimdi böyle doğrarsan sas oluyor.
Hı.
Hmm.
Hı, öyle oluyor dediler.
Biberini sas oluyor.
He. Ben de bibersiz doldurdum.
Biber, hı, bibersiz doldurdum.
Bu sene ben de biber doldurdum
Ben de bibersiz
He, böyle
bundan
doldurdum.
biberiyle haşla sas oluyor melemen.
Dola, dolaba korum, onu önce haşlarım.
Hı, hı.
Hı hı.
Benim e, yarısını öyle yarısını öyle yaptık bizim.
Ben hep öyle yaptım bu sene.
Senin hiç biber koymadık, sana da koymadık.
Yok senin hiç biber koymadık.
Kırmızı biber koyduk ya.
Sen hepsini yaptın mı?
Onu demeyiz biz, melemenle yok.
O delmiş. Yeşil biber.
Ha.
Ne hepsini yapmışım.
Tamam anladım.
He?
Sizin konu başkaymış.
Şu beş altı ayrıldı.
He.
İyi, iyi, iyi yapmışsın. Ha bu melemenlik hele.
Hı hı.
Hmm. Allah güle güle yedirmek kısmet etsin.
Siz öyle tane tane mi seviyorsunuz melemeni? Yok.
Robotun varsa bir vıclatsan da o
İyice yok, iyice öldürüyorum ben.
Öyle de robotun da şey
Dur. Ölür o.
var ya.
Hı? Ölür o, dur sen.
Sivri domates var ya.
Olsun, onu ben hallederim. Öyle öyle melemenin tadı olmuyor.
Dır getireyim mi?
Ben de
Hı, tadı olmuyor.
geçen Sultan abla hep böyleyken koydum.
Yok.
Böyle böyle.
Böyle olmayacak.
He gördüm ben onunki böyle böyle. Yok benimki değil. Benimki de iyice pişti.
İyice pişecek.
He iyice pişince güzel oluyor ha.
Tabii senin ne kadar güzel oldu.
Eyvallah sağ olun. Ellerinize sağlık.
İyice iyice öldürdüm seninkini.
Aslında onlar kimin ki? Sen ne yapacaksın?
Böyle kor, böyle sas oluyor.
Bu da mı yapacak?
He.
Meleme.
Vallahi ellerinize sağlık. Vallahi pek güzel oldu. Daha ne olsun arkadaşlar.
Benim
Bu ne kız tepsisi yıkıyor?
Aa.
Salça yaptım.
çeri.
Ha, güneş
Al da yiyor.
He he.
salçası değil mi? Hmm, iyi, iyi yapmışsın. Oh. İyi, iyi, iyi yapmışsın. Sulandırınca tez çıkar kız.
E?
Teline yok muydu tel?
Yok kız yok kuru şimdi yumuşak.
Şu bitene yumuşak.
Hmm, iyi o hemen çıkar.
Bitince şimdi kenarlarına.
Ha, iyi, kolay gelsin bacım.
He sağ ol yeter Badegül.
Bizim hanımlar her şeyi yapar vallahi maşallah bin maşallah.
He vallahi nasıl güzel oldu salçamız neyimiz.
İnsan ahdederse her şeyi yapıyor değil mi?
Vallahi he Badegül.
Vallahi. Kadın isterse her şeyi yapar.
Tabii.
Vallahi. Herkesin ellerine sağlık. Hamarat hanımların hali bambaşka.
Tabii.
Kız bir tane de, de kızarmış görüyor musun? Aman.
Çeriler kızardı kız. Çerileri çeksene.
Yok yok çeriler kız neyleyim ben çeriyi? Bak bak bak. Ay bir tane ufacık çekmiş evet.
Ben çekeceğim domatesi bilmiyorum.
Aa, şunların kokular hepsinden güzel bana.
Çerilerimizi çek.
Ne o?
Onları da herif almış.
Onlar ne?
Reyhan.
Reyhan.
Allah da şunu alacağım, ulan arkasına.
Al al.
<laughs>
Nasıl güzel koktu. Uy, karıştırınca ne güzel koktu.
He Allah.
Baksana bacım fasulye de yeni inmeye bindi.
Ya bana bir kola bidonu sende yok mu?
He. Hı?
Birkaç tane, iki tane
Kola bidon var da.
Bir sefer bir pişirip topladım, koya gönderdim. Kendim pişirmiyorum. De.
Niye köye gönderdiysen?
Kız o köyde yiyorsun. Ben yine dedim burada şey yapıyorum.
Hmm.
He. Köye gönderdim, ırgat çalıştırıyordu.
Evet, bunlar da fasulyemiz. He.
İşi zaten benim.
Aa, çiçek hep ama daha çıkmamış iyice.
Yeni yeni daha yeni çiçeğe niye?
Hmm. Alttan hep baksana nasıl olmuş. He.
Yeni çiçeğe bindi, hava serinleyin.
Gel döker döker bizim döker.
Hmm. İnşallah benim de döker mi ola?
Senin de döker tabii ki sen.
Senin döker, senin fasulyen çok güzel maşallah.
Hmm.
He.
Sen yalnız kocatma, sadece sadece topla.
Heh.
Dört.